Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayihim Destur ve Maşallah Fazla Sen Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna as-sahba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor ki: "Kul la yusibena illa ma ketaballahu lena." Bize olacak şey, bize olacak şey Allah'ın yazdığı şeydir. O istedikten sonra, yazdıktan sonra sebep vesile kılar, sana o olacak şey olur. Şimdi ki bu dünya hali bir hastalık çıktı. Bütün millet ilk başta Allah'a sığındılar. Ezanlar okundu, salavatlar getirdi filan. Ondan sonra unuttular. Onun ilaç çıkaracağız, aşı çıkaracağız diye aşı çıktı. Bu defa Allah Azze ve Celle yönelmeyi unuttular. Şeyden bu korkuyorlar, hastalıktan korktular. Hastalık her defa insanları daha fazla korkutuyorlar. Bütün vakit nereye baksan her tarafta şöyle oldu, böyle oldu, bu yenisi çıktı, eskisi çıktı deyip milleti bu gözle görünmeyen Allah'ın mahlukatından korkutuyorlar. İnsanlar da korkuyor, ne yapacağını şaşırıyor. Esas korkacakları o değildir. Onun gibi milyonlarca şey vardır. Allah Azze ve Celle'nin emriyle her şey oluyor. O Allah'ın emriyle nasıl çıktıysa çıktı, bu şeye çıktı, vücuda çıktı, insanları öldürüyor, hasta ediyor. Her türlü tuhaflık, yani acayip bir şeydir. Ondan her günde korkutuyorlar milleti.
Korkuyla, korkunun ecele faydası yok derler. Korkuyla yaşamak insanın daha da bu vücudunu, direncini kırmak, kırar, daha fazla kırar. Var o şey, yani hastalık var anladık da böyle herkesi şey yapmaya, bu yanlış şeyden korkutmaya akıl işi değil, şeytan işidir. Ondan korkmayacaksınız. Korkacağınız olan onu yaratandan, Allah'tan korkacaksınız ki Allah sizi korusun. Yoksa ondan korkmuşsunuz, bir yerden çıkar, öteki yerden bin tane şey koysan, maske koysan gene bir yerden girer çıkar, seni bulur. Allah'ın istediği şeyse sana hiçbir şey seni korumaz. Onun için Allah'a yönelin. İlk olduğu gibi Avrupalarda hayatta ezan okunmayan yerlerde ezanlar okundu, şeyler oldu. Ama şimdi yok. Gene eski hallerine, eskiden beter, daha beter oldular. Hiç akıllarına gelmiyor. Bunu sahibi var. Sahibinden korkmak lazım. Bunun gibi milyonlarca var içimizde, her tarafımızda. İzin geldi mi, vakti geldi mi Allah Azze ve Celle hiçbir şey, hepsi hareket, yani birisi harekete geçince böyle oluyor. Artık başkaları nasıl olacak? Siz düşünün. Onun için her gün Allah'a tevbe istiğfar edip, çünkü günahlar daha fazla, daha beter oldular. Gün geçtikçe daha beter oluyor. Allah Azze ve Celle korur. O hem şey yapacaksınız, yani ondan korkmayıp Allah'a yalvarıp bizi Allah koru. Gene de tabii bir hasta olan ve tedbir olmak lazım. Fazla da hastanın yanına yaklaşmamak daha iyidir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de demiş, bir hastalık çıkınca oraya girme, ama şimdi bir memlekette hastalık çıkarsa öteki tarafa bir yere hiç kımıldamayın. Şimdi bütün dünya hastalıktadır. Onun için Allah'a yönelmekten başka çare yok. Allah bu musibetleri, bu hastalıkları kaldırsın diye dua edeceğiz. Allah muhafaza etsin. Allah imanımıza kuvvet versin ki maneviyatımız kuvvetlensin. O vakit gene bu şeyin tesiri fazla olmaz Allah'ın izniyle. Her gün 7 defa Ayet-el Kürsi okuyun. Sadakanızı verin. Ondan sonra Allah'a tevekkül edin. Korkuyla yaşamayın. Korku korkulacak ancak Allah Azze ve Celle var. Allah'tan korkun. Başka şeyden korkmayın. Şimdiki insanlar her şeyden korkuyor. Allah'tan korkmuyor. Allah'a karşı geliyorlar. Allah'a isyan ediyorlar. Allah muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.